Arkadaşlar şunu göstereyim. Şurada bir tilki var. Evet, sürünün yanına gelen çoban. Evet, sürünün yanına gelen çoban köpeğini Yaman Yaman sürünün yanına gelen çoban köpeğine yükleniyor. Tabii inik olduğu için ister istemez ne, her şeyin farkında. Bizim az, şey, Azman da az değil ha. Çok sert bir inik. Çok sert bir köpek. Yaman'la beraber büyüyorlar. Yaman maşallah gerçekten altı buçuk aylık falan ama gelişimi çok iyi. Eli, ayağı, kafa yapısı çok güzel. Azman'ı görüyorsunuz mu? Nasıl yani baskınlık kurmaya çalışıyor. Kırma bir köpek olmasına rağmen yani sürüsünü nasıl da bir, yani bir korumaya geçiyor. Mesela bakın Yaman buna saldırmaz. Çünkü bu inik olduğu için, bu kendi yaşta olduğu için bunu seviyor mesela. Bununla arada bir oynuyor falan. Mesela buna bir şey yapmaz. Ama gördünüz yani çoban köpeğine nasıl saldırdı. Mesela bak sarı da buna bir şey yapmıyor. Çünkü inik olduğunu bile yani karakter işte o. İnik hayvanına saldırmıyor. Şeker. Ha kızım. Ha benim yavrum. O doğru mu kızım? Dur kızım, dur, dur. Kızım, kızım, kızım. Kızım, kızım. Ay ay ay. Oy oy oy, ufacık. Yaman görmesin Yaman. Maşallah kızım. Bu sene ikinci senesi. Şeker. Bak tamam mı oğlanı kızım? Ha kızım. Zeynep seni izle. Zeynep, Zeynep'in keçisi doğurdu. Doğum yaptı. Maşallah maşallah maşallah. Ah maşallah küçük bebek bebek bebek.
Zeynep'in keçisi doğum yaptı. Şeker. Ha şeker. Aman. Ne oldu lan? Yaman bir görse bunu, bunun başını bırakmaz ha. İnşallah ürkütmez keçiyi. Bak, bak, bak. Lan Yaman. Ne o? Vallahi bir gelişim var vallahi ya, sallana sallana geliyorsun ha. Yalnız bak şekeri ürkütme. Doğum yapan keçiyi bekle ama şekeri sakın ürkütme. Bir meraklı. Her şeye bir merak, merakı var ya. Gitme oraya, tamam mı? Ürkütme. Ürkütme keçiyi. Aman aman. Maşallah. Şeker süs lan onu. Süs onu süs. Yani e, Yaman'ın hayvancılığı çok iyi ya. Gittik ikinci günü kuzuyu beklemişti mesela. Yemedi. Mesela başka bir şey olsa kuzuya saldırır. Çünkü hiç görmediğine rağmen. Hiç görmediğine rağmen yani e, hiçbir şey yapmamıştı hayvana. Yani hayvancılığı çok iyi ya. Soyu gerçekten çok güzel yani. Yaman inşallah şekeri ürkütmezsin bak. Gündüzü e, gündüz hayvandayız. Gece de böyle eşimize dostumuza yardıma gidiyoruz. Ne bileyim. Abimizin mesela kurbanlıklarına ilaç yutturulacak. İlaç yutturuyoruz. Hap yutturuyoruz. Ne bileyim iğne vuruyoruz. Mesela abimizin damı çıkacak. Mesela kübür çıkaracak. Kübür çıkarmaya gidiyoruz. Mesela sayası olacak. Saya yapmaya gidiyoruz derken her akşam bir yere gittiğimiz için aslında videolar var ama videoları paylaşamıyorum yani, atamıyorum. Bunun için videolar gelmiyor. İnşallah bundan sonra haftada yani en az iki video sığdırmaya çalışırız. Şu an önümde bir tek kurbanlıklar kaldı. Biraz da üç beş tane de keçi var. Koyunları moyunları hepsini babama gönderdim yaylaya. Hepsi yaylaya gitti arkadaşlar. Hani önümde az bir hayvan kaldı ya. Çok az bir hayvan kaldı. Babama diyeceğim. Koyunları da köye getirelim diyeceğim. Yaman! Hey! Ürkütecek keçiyi lay. Gel gel gel. Gel buraya. Uyuntu. Olay yalay orada.
Ne uyuntu var ya. Yani işte arkadaşlar uzun lafın kısası. Önümde çok az bir hayvan var ya. Koyunları da getirelim, biraz bir hayvan olsun yani. Bir avuç hayvan var. Şimdi babamın önünde hayvan kalabalıklaştı. Adam zorluk çekmesin. Birazını koyunları bari benim önüme alayım ki biraz hayvan azalsın babamda. Burada ne kadar hiç hayvan var. Varsa varsa altmış yetmiş tane hayvan anca vardır burada. Yaman gel buraya Yaman. Gel. Küçük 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 küçük. Bir namussuz inik var ya. Gel buraya. Çok mu sevdin sen o olayı? Gel. Şunun yanına arkadaşlar bir inik bulamadık ya. Şöyle bir kardeş gibi büyütebileceğim bir hiçbir yerden bulamıyoruz. Aslında şöyle söyleyeyim, bunun kardeşini almış gibiydik. Hatta aldıydık. Pet taksiciyle de görüştük. Getirecekti ama sahibi e, vermek istemedi sondan. Onun için kaldı yani. Yaman'ın kardeşini almıyoruz. Yani son zamana kadar alacaktık. Son zaman caydı abimiz. Ee, biz de işte başka yerden bakalım bulabilirsek bulacağız. Yaman'ın gözü hep buradaki doğum yapan keçinin, keçide. Hayvana çok meraklı. Bazen mesela böyle evin yanlarında oluyor mesela. Salmıyorum. Çünkü daha inik. Mesela bir köpek görsün gidiyor. beş altı köpek görsün saldıra saldıra gidiyor. Arkadaşlar şunu göstereyim. Şurada bir tilki var. Köpekler daha görmedi. Yavru bir tilkiye benziyor. Çok ufak. Hiç gözükmüyor. Nokta gibi şey. Köpekler görmedi. Kurnaz tilki gidiyor. Ama eğer köpekler görürse bunu boğarlar. İnşallah gider. Şu an düştü yola gidiyor. Yaman hayvanların yanında. Elmas burada. Ötekiler gözükmüyorlar, neredeler bilmiyorum. Elmas gebeliğini belli etti arkadaşlar. Elmas doğum yapacak nasip olursa. Tavşan gidiyor. Ta orada. Hop patikaya düştü gidiyor.
Ay maşallah ise ne, ne kadar seri gidiyorlar. Şimdi oradan öyle tekrardan patikadan yukarı çıkacak. Tekrardan dönecek bu tarafa.